Olan ibre var sol alt köşede sizin canınız.
Bak bak benim takımlara bak. Gördün mü?
Aynen aynen Pawny Pawny. Pawny kesinlikle. Şeyde yani armadaki Pawny. Silahlı, makinalı, roket atarlı Pawny oluyor. Ready.
Bartu hadi. Bak, alakasız adam ya. Gel.
Benim saçlar kahverengiye dönmüş lan.
Neyler? Allah'ım sizin ama yavaş koşuyor lan.
Oğlum sen giydin şeyi. Al bir Çiko'nun arabasına biner ya git sen.
All right, you on the way to the LS Naval Port?
Emrah.
I'm monitoring closed channels, so I'll let you know if there are any problems on the horizon. Get the chopper and get out. That's the order of the day. You can approach Merryweather's positions
Ya Pawny'yi indirmede problem yok dostum.
from land or by sea or from both directions.
Ben internet düşüyor yani. Problem orada.
Ya ne kadar güzel arabaların yanından geçiyoruz biz ya. Of.
Full disclosure here, folks. This is Merryweather Security's San Andreas base. If you think they take other people's security seriously, you should see how they treat their own turf. Expect armed patrols, sniper units, and emergency response teams. Your best shot is moving fast and staying in front of them. The Valkyrie attack chopper's got 3 gun placements. Minigun positions on either side and a large caliber explosive round gun in the co-pilot's seat. So, one of you will fly it, the other 3 will shoot.
Ananız.
That's on the off chance there's anything to shoot other than seagulls.
Pawny güzel bir araç arkadaşlar. Onu bir tane Heist'te kullandım. Yani o araç çok güzel bir helikopter. Yani param olsa oyunda çok. O Pawny'yi alırım yani. Şey alabiliyor musunuz zaten helikopter?
You going in the front? Okay, remember, they know that warehouse better than you.
Bizimkileri bekliyorum gelsinler diye.
They know the hiding spots. Watch your sixes, watch your threes.
Aynen bekleyelim de gelsinler.
Over.
Helikoptere birlikte dalarız.
Maskeleri de takalım. Hadi başlıyoruz.
Geldik geldik hadi.
Burada sol taraftan hemen geliyor helikopter ya. Ben şu tarafa doğru geçeyim de oradan vurayım hemen.
Hangarın arka tarafından çıkıyor gibi geliyor.
Aynen geldi bak.
Geliyor.
Biz ateş ettiğimiz gibi geldi ama.
Gelsin gelsin gelsin. Oha bana nasıl vuruyor bunun içinde ya?
Eğil eğil. Camdan geçiyor.
Lan vurmuyor.
O ne lan bu? Vurmuyor amına koyayım.
Vuruluyor abi.
Hı, hayır.
Helal.
Ya.
Bin kanka bin.
Tamam. Rahat.
Bir tane bomba harcadık amına koyayım ya. Roket harcadık.
Aynen lan, ben iki tane attım. Sen kaç tane attın?
Üç tane ben vurdum zaten. Üçüncüde vurdum.
Fuck yeah. Geride bir tane daha var. Nerede o ya?
Göremedim ben de ama.
Merryweather's channel's blowing up. I'll take that to mean you've made contact.
İçeriye kaçtı kazan.
Mermim kalmadı. Maron mermim kalmadı. Tara pampa.
Tamam da dur. Adamın yanına gelince dur. Tamam. Önden geliyorlar.
Sağdakileri temizle. Tamam.
Arkamızdan çıktı Emrah.
Yolda var. Yukarıda.
Gördüm.
Hadi gidelim.
Tamam. Helikopterin orada var.
Helikopterin oradakileri de alalım.
Çatıya dikkat edin yine ha.
Aynen.
On the chopper, one flying, the rest manning the guns.
Uğraşmayın bir daha bir daha.
Bas bas tepemizde var.
Çatıdaki tamam. Çatıdaki tamam.
Vur pampa.
Vurmuyor buradan. Lan vurmuyor vurmuyor.
Neredekini vurmaya çalışıyorsunuz lan siz?
Düzgün dur. Şuradakini. Ha, tamam.
Beyler tamamdır.
Hadi gidelim.
Çiko şeye mi oturacaksın? Gel.
Yo ben şey içerideyim.
Lan oturdu oturdu.
Ko-pilotum ko.
Point and pull the triggers. You cannot bring
Tamam.
Tamam siz ateş edebilirsiniz. Ben edemiyorum ona göre. Siz vuracaksınız.
Tamam.
Tamam lan tamam.
Ya ben alttaki topun şeyine geçmişim, kabinine.
Ne yapıyorsun lan?
That bird's got but not many feathers,
Sallanıyor zamanı.
Ben hala helikopter göremedim ama.
if you get me. It's well armed with barely any armor.
Aynen ben de göremiyorum şu an.
Pilot, keep the other helos at a distance. Gunners, make your shots count.
Uzak herhalde bunlar.
Biraz yüksel ama ya. Hafiften.
Çiko bunlar yukarıdalar.
Aa yüksel yüksel yüksel.
Oğuz bizi yukarıdan aşağı indirirler.
Evet evet yüksel. Yüksel, ben gördüm sol.
Sol tarafta bak birisi, sol tarafta birisi aşağıda kaldı.
Ne yukarısı lan? Solumuzda var işte.
Gördüm.
Aşağıda kaldı lan. Ben ona sıkamıyorum daha.
Ağzına sıçtım onun, tamam devam.
Süpersin be.
Önümüzde.
Birisi de aşağıda.
Aşağı aşağı.
Ne aşağısı lan? Gölge o gölge.
Tam karşıda.
Oğlum hayır gözüküyor ya, aşağıyı gösteriyor onu diyorum.
Aynen tam önümüzde.
Karşımızda aşağıda değil.
Hellcat gibi aynen Hellcat, Armored Hellcat kesinlikle doğru. Armored Hellcat abi.
Hey yavrum.
Aa.
Abi bu topu çok beğendim ya. Kodumu oturtuyor yani.
Beyler bir tane daha geliyor. Tam karşıda yukarıda.
Barzo yüksel Barzo. Kadraj inmiyor. Şey yükselmiyor başka.
Vuramadık, geri dön.
Tamam düştü o düştü. Vurdum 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 öldü.
Gitti o, gitti gitti.
You gotta clear the air before you come back.
Bir tane daha var. İki tane daha var.
Daha geliyor. Sağ tarafta.
Ben bu helikopter görevini sevdim ya.
Aynen değil mi güzel. Ona şeye gitmiyor, kaldıracım şu anda gitmiyor ona.
Abi. Ötekine vur.
Öteki çok uzak ya, şu an görükmüyor.
Aynen. Sen sarı noktaya doğru ilerle hacı. Biz onu indiririz. Hellcat gibi. Funky Man.
Elde sağda.
Kesinlikle doğru diyorsun.
Şurada yerde lan o. Helikopter değil o.
Evet, çok aşağıdan geliyor.
Ha şurada şurada. Ya kaldıracım yine yetmiyor. Çok şey yaptın. Arkada kaldı.
Döndürsene pampa.
Çok hafif. Evet.
Ben vuramıyorum.
Ben vuruyorum da.
Ha, tamam ben de vurabiliyorum.
Herhalde bitti.
Geber amına.
Yok artık ya. O kadar taradık anca indi ha.
Zırhlı mıydı pezevenk ya?
O zırhlıydı herhalde ya.
<laughs> Galiba adam.
That's it. Clear skies.
Aynen Clear Sky.
My people are waiting to babysit the bird just north of the Alamo Sea. Drop it and you're done.
Almışız helikopteri. Of. Oğlum biz savaşa gidiyoruz lan herhalde. Savaş uçağı. Helikopter desen şeyle.
Bu tank eksik.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Army yazıyor zaten abi.
Bunda.
Hellcat.
Aa, geldik şuraya ineceğiz
Aynen.
Şu dumana ineceksin herhalde.
herhalde.
Barzo.
Looks like you're almost with Bring the chopper down easy.
Vurarak iniyor bak bak. Tam ağacın oraya atmışlar amına koyayım.
To mess this up now.
Amına koyayım nereye koymuş lan bunlar böyle?
Yola in ya yola.
Personnel carriers, the jump jet, now the attack.
Sen ne yapacaksın onu?
Yol olmaz ya.
Lan çatıya inme çatıya. O smoke'un olduğu yere ineceksin.
Abi.
Evet, smoke'un olduğu yere.
You know what I say? Never be too prepared.
Bak orada çünkü simge.
Oha ya
Düz git.
Why outthink the
ağacın önüne şey yapmışlar sen.
ideally using someone else's funds?
Ağacı düşürelim biz bence yere inip. Öyle insin.
Yok yok, gerek yok ya, buraya iner.
Aynen.
Düz girecek oraya. Heh, böyle düz girecek, bitti.
Hafif sol, hafif sol.
Hadi.
Aynen. Yapıştır abi.
İn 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 in.
O kadar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi bakalım final.
Okay, we got it from here.
Abi bütün işi biz yapıyoruz. Bundan sonrası bende diyor ya.
Bundan sonrası bende ne kaldı ki sana amına koyayım? <laughs> Allah.
Yani.
Ya Mert.
Aa, Emrah Plat.
İlgilensen oğlum şu adamla ya, bana yazıp duruyor. Ahmet Ra. Ne bileyim bana bir daha yazıyor, admin baksın bana bir diyor.
Ahmet Ra var aşağıda bir tane.
Ahmet Ra. Çok yaratıcı Ahmet Ra.
Ahmet Ra lan Ra.
Ra.
Aman Ra yok mu? Güneş tanrısı.
Tamam işte çok yaratıcı dedim ya.
Ahmet Ra ne amına koyayım? Türkiye'deki güneşi sen mi yönetiyorsun?
<laughs> Amına koyayım. Ahmet Ra. <laughs> Allah yarabbim.
Evet, görevi başarıyla gerçekleştirdik arkadaşlar.
Güneş batmayan ülkemizde bugün.
Şimdi atılıyor herhalde.
Hadi beyler birer sigara içelim.
Emrah hep cigaralasın ya. <laughs> Cigarayı bırakmıyor.
Emrah tiryaki ya.
Ne yapıyorsun lan tamam falan.
Arabayı yatırayım da.
Ya sikerim seni ha.
Parayı yatırın.
Bana para gelmiyor. Bana niye para gelmiyor oğlum bu görevlerden?
Sana en son gel.